Canlarım benim, güzel çocuklarım, yavrularım. Çok mutlu olun. Tek dileğim bu. Allah sizleri korusun.
Allah'ım bu mutluluğu bana da nasip et. Sana yalvarırım, kızlarımı bana bağışla.
Güzel Allah'ım, ne olur uzat elini bana. İlyas Bey'le mutlu bir yuva kurayım. Ben de çoluk çocuğa karışayım. İkimiz de mutlu olalım.
Sen mutsuz musun?
Mutluyum.
Güzel. Mutlu ol. Çünkü bundan sonra hiç kimse sana zarar veremeyecek. Bundan sonra kimse senin saçının tek teline bile dokunamayacak. Gel. Gökyüzünü yakalım. İstanbul yangın görsün.
Tamamdır Eyüp abi.
Cemal! Cemal bir şeyler yapmamız lazım!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.